Kanal İzmir'den herkese hayırlı günler. Arkadaşlar şu anda Kango'muzun saatini ayarlayacağız. Şu an benim ayar yapacağım Kango 2010 model. Fakat bu diğer modellerde de geçerli. Evet arkadaşlar, bakın şu anda şöyle bir bakın. Saat şu anda yanlış. Şimdi seti bulacağız. Nereden bulacağız? Şimdi arkadaşlar şu sağ taraftaki butonu gördünüz. Evet, şu üstteki ok işaretiyle menüleri geziyoruz. Sol üstte bakın şu anda rakamlar var ya, bakın. Oradan seti bulacağız. Set. Şu an bakın set yazdı. Şimdi seti bulduktan sonra arkadaşlar şu sağ taraftaki şu buton. Şuraya basacağız. Evet. Bastım. Şu anda saat yanmaya başladı. Şimdi ok işaretini şu alt kısım, alt ok işaretine basılı tutacağız arkadaşlar. Evet, basılı tuttum. Şu an 14 rakamı yanıp sönmeye başladı. Şimdi o rakamı nereden değiştireceğiz? Şuradaki yine üst ok arkadaşlar. Üst ok tuşuyla değiştirebiliyoruz. Bakın şu şekilde 15, 16, 17. Aşağıya doğru değiştiremiyorsunuz. Sürekli ileri doğru. Ben yine tekrar 14'e getireyim. Pardon. İşte bunun da bu böyle bir enteresanlığı var. Geri gidemiyoruz. 13, 14. Evet, 14. Şimdi tekrar alt. Evet arkadaşlar. Yine tekrar. Evet arkadaşlar. Şu alt ok tuşuna basılı tutacağız. Yan taraftaki 21 rakamına gitmesi lazım. 22 pardon. Evet. Şimdi 22 yandı. Buradan da istediğimiz değişikliği yapıyoruz arkadaşlar. Şu anda saatimizi ayarladık. Tekrar aşağı ok tuşuna basılı tutuyoruz. Olay tamam. Arkadaşlar saatimiz ayarlandı. Siz de bu şekilde Kango aracınızın saatini ayarlayabilirsiniz. Kolay gelsin.